Öyle bir meşrulaştırır ki bu, yani çok doğal bir şeymiş gibi söyler. Der ki ne var yani de, o yemeğe gidiyordu, gel sen de dedi, ben de gittim der. Bu kişiler suçluluk duygularını bastırmak için karşı tarafı sorgulayan değil, sorgulanan konuma iterler. Siz de hani doğal olarak sorarsınız, hani hayırdır, nedir bu davranış, hani eskiden böyle değildin, sen kendine bu kadar bakmazdın, ne değişti? Çünkü bu tür davranışlar aslında bir tür hazırlık sürecidir. Kişi kendini yeni bir ilgi odağına hazırlamaya başlar. Herkese selamlar, merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz hayat içerisinde bazen bir şeylerin ters gittiğini hissedebiliriz. Ancak buna bir türlü bir isim koyamayız. Ama burada bazı işaretler bize aslında gerçeği gösterir. Bugünkü videoda başlıktan da anlayacağınız üzere aldatmalar üzerine konuşacağız. Aldatılıyor muyum acaba sorusu artık günümüzde birçok insanın zihnini kurcalayan bir soru. Bu videoda da umarım ki öyle bir şey yoktur ama aldatıldığınızı anlamanıza yardımcı olabilecek 7 işaretten bahsedeceğim sizlere. Eğer partnerinizde, eşinizde, sevgilinizde siz de bu 7 davranışı gözlemliyorsanız üzgünüm, siz de bir aldatılma serüveninin içerisinde olabilirsiniz. Artık nereye baksak günümüzde işte bir aldatılma hikayesi görüyoruz. İşte televizyonu açıyoruz, bir dizide aldatılma hikayeleri, aldatılma sahneleri, işte bir film açıyoruz, aldatılma muhabbetleri. Yine benzer şekilde YouTube'a giriyoruz. İşte komedi programlarında, diğer programlarda her türlü aldatılma şeylerine maruz kalıyoruz. İşte sosyal medyada, Instagram'da gezerken de benzer şekilde sürekli bir aldatılma öyküsü ile karşı karşıyayız. Hatta sizlere şimdi YouTube'da aldatılma ile alakalı en çok aratılan şeyleri göstereceğim. Bakın YouTube'da insanlar en çok aldatılma yazdığı zaman ne çıkıyor? Aldatılma hikayeleri, aldatılma sahneleri, aldatılma filmleri, işte aldatılma dizileri, aldatılma şarkıları, sürekli ama sürekli böyle şeyleri aratmış insanlar YouTube'da. Bu kadar çok örnekle tabii karşı karşıya kalınca insanın aklına bir şüphe düşüyor. Acaba ben de mi, yani ben de mi aldatılıyorum diyor. Aslında ben bu şüpheyi taşıyanları birçok zaman yargılamıyorum. Neden yargılamıyorum? Çünkü hani bu kadar çok bir şeye maruz kalmak işte insanın aklında bu sorunun belirmesine yol açacaktır. Çünkü bir güven duygusu zedeleniyor. Bir insanın sorgulamasına sebebiyet veriyor bu tür şeylere maruz kalmak. Bu videoda da bu şüpheleri birazcık da olsun netleştirmenize yardımcı olabilecek 7 işaretten bahsedeceğim sizlere. Ama biz tabii ki de olayı benim mesleğim icabı birazcık daha psikolojik açıdan ele alacağız. Yani aldatma davranışının diyelim Arkasındaki karakteristik özelliklere, yani karşımızdaki insanın karakteristik özelliklerini analiz etmeye çalışacağız. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi videoya geçmeden önce ben şundan bahsetmek istiyorum. Araştırmalar bize gösteriyor ki kadınların aldatma eğilimi genellikle duygusal boşluktan kaynaklı oluyor. Yani sevgi, aşk ihtiyacını partnerinden, eşinden, sevgilisinden, adına her ne derseniz deyin, karşılayamadığından dolayı bu ihtiyacını gidermek için sevgilisini, partnerini, eşini aldatıyor. Erkeklerin ise durum biraz daha farklı. Aldatma davranışının altında daha çok tahmin edebileceğiniz üzere cinsel dürtüler ve fiziksel arzular yatıyor. Tabii ki de bunu bir genelleme yapmak doğru değil şimdi. Şöyle bir şey demek istemiyorum. Bütün erkekler cinsel, bütün kadınlar da duygusal sebeplerden kaynaklı aldatır. Hani şöyle bir örnekte illaki çevrenizde, konu komşuda falan duymuş olabilirsiniz. Bu adam gidip başka bir kadına aşık olmuş. Hani bu yüzden aldatmış diyebilirsiniz. Kimse böyle bir şeyi yaşamak istemez tabii ki de. Hani Allah göstermesin, sizin de başınıza gelmez umarım. Ama bazen bunu işte tespit edemeyebiliriz. Bazı davranışlarda bunun olabileceğini gösterir bize. Gelin şimdi o 7 davranışa sırasıyla geçelim ve inceleyelim. Bakalım bu 7 davranış nelermiş? Evet, birinci işaretimiz meşrulaştırma dediğimiz davranıştır. Aldatan kişi yaptığı davranışları meşrulaştırma eğilimindedir. Size mantıksız veya rahatsız edici gelen birçok hareketi sanki çok doğal bir şeymiş gibi sunar. Yani mesela ne yapar? Örneğin bir öğle arasında sizin rahatsız olduğunuz bir kişiyle bir yemeğe çıkar. Tamam mı? Siz dersiniz ki ya ben bu kişiyle niye yemeğe çıkıyorsun? Öyle bir meşrulaştırır ki bu. Yani çok doğal bir şeymiş gibi söyler. Der ki ne var yani de, o yemeğe gidiyordu. Gelsen de dedi, ben de gittim der. Veya şöyle bir yalanlar vardır bu meşrulaştırmada birçok zaman. Der ki işte bana sordu yemek yiyecek misin? Evet dedim. Hadi gel beraber yiyelim dedi. Yani ne var ki bunda der. Veyahut o aynı kişiyi işte yol üzerinde evine bırakır. Siz rahatsız olursunuz. Dersiniz ki ya sen niye evine bırakıyorsun? Bırak kendisi gitsin. Ya der ne olacak ya der, o da oradan geçiyordum onu da bıraktım der. İşte ne bileyim spor salonunda bir kişiye yardım eder mesela. Akşam bir bakarsınız mesaj gelmiş. Ding! İşte bugün spor salonunda bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim yazıyor mesajda. Siz de dersiniz ki hani hayırdır? Nereden geliyor bu mesaj? İşte ne olacak der. Hani bugün spor salonunda ya der bir yardıma ihtiyacı vardı, yardım ettik der. İnsanlık öldü mü der. Çok normal bir şeymiş gibi aktarır bunu size. Hatta bu savunmalar zamanla o kadar içselleştirilir ki kişi gerçekten yardım ettiğine de inanır yani. Kendini de inandırır. İşte biz buna psikolojide bilişsel çarpıtma diyoruz. Yani kişiler olayları kendi lehine yorumlayarak aktarır ve davranışlarını ona göre şekillendirir. Yani ona göre davranır. Evet, ilk davranışımız buydu. Yani meşrulaştırma davranışıydı. Geçelim ikinci davranışımıza.
İkinci önemli işaretimiz ise kişisel bakımına özen göstermedir. Kişi bir noktadan sonra dış görünüşüne normalden fazla özen göstermeye başlar. Yani yeni kıyafetler alır, yeni parfümler sıkar, saçını başını yapmaya başlar, ne bileyim yeni yeni hobiler edinir. Çok daha fazla kendisini eskiye nazaran daha fazla bakmaya başlar. Yani fiziksel olarak da kendini daha çekici hale getirmeye çalışır. Siz de hani doğal olarak sorarsınız, hani hayırdır, nedir bu davranış? Hani eskiden böyle değildin, sen kendine bu kadar bakmazdın. Ne değişti? Burada aldığınız cevaplar genellikle savunmacı bir cevaptır. Yani hani der ki mesela kendimize baksak bir suç, bakmasak bir suç der. Tam bu noktada işte oturup düşünmeniz lazım. Bu kişi kendisine eskiye nazaran nasıl bakıyor? Yani önceden de bu kadar bakıyor muydu? Ne değişti yani? Çünkü bu tür davranışlar aslında bir tür hazırlık sürecidir. Kişi kendini yeni bir ilgi odağına hazırlamaya başlar. Ve o ilgi odağını, yani dikkat çekmek için kendini yeniden şekillendirir. Hatta bazen öyle durumlarla karşılaşırsınız ki hani kişi bunu sizin için yaptığını bile söyleyebilir. Ama aslında tabii ki de içsel bir başka bir kişiye yönelimin dışa vurmuş halidir bu. Sizin için değildir. Yani bir tür sinyaldir. Mesela hatırlayın, geçmişe bakın, ilk buluştuğunuz zamanlara bakın ya da kendinize de bakın. İlk buluştuğunuz zamanki kendinize verdiğiniz özen, giyindiğiniz, saçınızı başınızı yaptığınız zamanlarla şimdiki zamanlar bir mi? Hayır, tabii ki de değil. Ve dolayısıyla şöyle düşünmeniz gerekir. Bu kişi benim yanıma ilk geldiği zamanlardaki gibi davranmaya başladı. İlk geldiği zamanlardaki gibi giyinmeye, parfümler sıkmaya, saçını başına yapmaya başladı. İşte bunu dediğiniz zaman aslında acı ama gerçek olan bir şeyi de görmüş oluyorsunuz. Geçelim üçüncü işarete. Üçüncü işaretimiz ise telafi edici davranışlardır. Bazen aldatan kişiler içsel suçluluklarını bastırmak için telafi edici davranışlar sergileyebilir. Bu davranışlar genellikle ani ve bir duygusallıktan kopuktur. Hiç beklemediğiniz bir anda mesela güzel bir hediye alır, size ilgi göstermeye başlar. Olmadık zamanlarda olmadık jestler yapar. Mesela size bir anda sizi çok sevdiğinden falan bahsetmeye başlar. Ama dediğim gibi duygusallıktan kopuktur bunlar. Saman alevi gibidir. Bir anda gelir geçer. Hani siz de böyle beklemediğiniz bir anda bunu görünce şey diye düşünürsünüz. Hani bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Aslında bu bir hani vicdan rahatlatmadır. Soru işaretini aklınızdan gidereyim yani. Bu bir vicdan rahatlatmadır. Kişi yaptığı eylemin ağırlığını hafifletmek için böyle telafi edici davranışlarda bulunabilir. Burada hemen bir araya girmem gerekiyor. Bir şey söyleyip devam edeceğim. Şimdi bazen arkadaşlarım diyor ki Taha, seni dinlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Şiir gibi konuşuyorsun. Siz de şayet bu dakikaya kadar zamanın nasıl geçtiğini anlamadıysanız bunu bana videoyu beğenerek gösterebilirsiniz. Hadi şimdi bir sonraki işarete geçelim. Bir diğer davranış ise program takibidir. Aldatan kişiler partnerlerinin günlük programlarını yakından takip etme eğilimindedirler.
Hani bugün ne yapacaksın ya da hafta sonu ne yapıyorsun? Böyle laf arasında şak diye böyle konuşursunuz konuşursunuz. Hafta sonu ne yapacaksın der. Ben böyle laf arasında soruyu doğal akışta yapıştırır böyle. Hani ne yap? Ailenle mi gezeceksin? Hani ne yapacaksın hafta sonu? Ne planlıyorsun? Siz ilk bakışta hani bu soruyu size ilgili gibi görünse de aslında bunun arkasında başka bir şey olduğunu bilmeniz gerekir. Çünkü bu tür sorular bir boşluk kollama davranıştır. Kişi sizin ne zaman nerede olduğunuzu bilirse aldatma için kendine güvenli alan oluşturacaktır. Hangi saatte iştesin, hangi saatte okuldasın, işte hangi saatte arkadaşlarınlasın, hangi saatte dışarıdasın, dakikası dakikasına sizin programınızı takip ederler. Ama bu programınızı takip etmenin sebebi aslında kendi programlarınızı organize etmektir. Bazen de şimdi aklıma geldi, mesela sizi bir türlü bir yere gönderemez veyahut işte sizin herhangi bir programınız yoktur, boşsunuzdur. O ay, o 2 hafta, 3 hafta boşta gezeceksinizdir ve kendisiyle ilgileneceksinizdir mesela. Bu sefer özgürlük adı altında sizi tabiri caizse postalama davranışına girişir. Mesela ne yapar? Der ki yani biz evli olduğumuz için ya da işte sevgili olduğumuz için şey hissetme, kendini kısıtlanmış hissetme. Sen gidip arkadaşlarınla gezebilirsin, işte gidip ailenle vakit geçirebilirsin, kendine vakit ayırabilirsin. İlla ki sürekli dip dibe yapışık ikiz gibi gezeceğiz diye bir şey yok derler. Hani bu tür söylemlerin arkasında aslında bir tür işte dediğim gibi postalama davranışı vardır. Tabii ki de amaç burada size özgürlük tanımak değildir. Kendi alanlarını genişletmektir demin söylemiş olduğum gibi. Bu noktada işte şu soruyu kendinize sormanız gerekir. Gerçekten benimle ilgilendiği için mi bu kadar benim programıma özen gösteriyor, yoksa bunun arkasında başka bir davranış mı var? Başka bir strateji mi var? İşte partneriniz sizin programınızı olağan dışı bir şekilde takip ediyorsa, sizi sık sık yalnız kalmaya teşvik ediyorsa ve bunu özgürlük adı altında yapıyorsa burada yine aklınızda bir soru işareti belirebilir. Bir sonraki davranışımız ise suçluluk psikolojisidir. Aldatan kişiler bazen suçluluk duygularını bastıramadıklarında bu içsel çatışma davranışlarına da yansır. Normalde sakin karşılanabilecek bir durum, bir davranış onlar için bazen çok tetikleyici olabilir. Örneğin dersiniz ki hani şu kişiyi neden aradın? Böyle alelade bir soru sorarsınız mesela. Öyle bir tepki verir ki yani sorduğunuza soracağınızı pişman olursunuz. Bu tepki böyle o kadar savunmacı ve abartılıdır ki kendinizi suçlu hissetmeye başlarsınız. Bazen de şöyle şeyler söylersiniz yani ne fena insanmışım ben. Nasıl böyle bir soruyu sorabildim dersiniz. Aslında bu suçluluk duygusunun karşı tarafa yansıtılmasıdır işte. Bizim yansıtma dediğimiz şey de bir nevi budur. Bu kişiler suçluluk duygularını bastırmak için karşı tarafı sorgulayan değil, sorgulanan konuma iterler. Hatta bazen öyle davranırlar ki sizden özür beklerler. Özür bekleyecek konuma iterler yani durumu. Örneğin mesela ne olur? Telefonunu sürekli gizliyordur. Hani siz de dersiniz ki niye gizliyorsun bu kadar telefonunu ya da nedir bu telefonunda olan şey? Oo biz hani niye evlendik ki sen bana güvenmeyeceksen der. Ya da biz niye sevgiliyiz ki? Biz niye sevgiliyiz? Sen bana güvenmiyorsun madem der.
Hani siz de düşünürsünüz, evet yani dersiniz, kendi kendinize bir sorgulama yaparsınız. Sonra da bir bakarsınız kendinizi özür dilerken buluyorsunuz. Oysa bu tepki bir tür savunma refleksidir. Yani kişinin suçluluk duyduğu şeyin yüzüne çarpılması neticesinde, hani çarpılmaya kalkışılması neticesinde bir tür savunma refleksi gösterir. Yani soruyu siz sorarsınız, o soruyu havada yakar yani. Öyle bir soru yoktur onun için. Sonunda bir bakarsınız ki özür dileyecek konumdasınız. Bir sonraki davranışımız ise yabancılaşma davranışıdır. Aldatan kişi zamanla size karşı yabancılaşmaya başlar. Eskiden olan şefkat, ilgi, duygusal yakınlık giderek azalır. Birlikte olduğunuz zaman bile sanki yanınızda değilmiş gibi davranır. Duygusal olarak işte kopuk, mesafeli ve ilgisiz olur. Şimdi şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Hocam demin telafi edici davranışlardan bahsetmiştin. Orada hani bize ilgiliydi, alakalıydı, işte ne bileyim jestler yapıyordu, hediyeler getiriyordu diyebilirsiniz. Yabancılaşmayla telafi edici davranışı şöyle ayırt etmeniz gerekiyor. Telafi edici davranış bir anda gelir gider. Yani saman alevi gibidir. Bir anda gelir, mesela size bir hediyeyi verir, ondan sonra gider. Ne bileyim kısa sürelidir yani. Ama yabancılaşma bir süreçtir. Uzundur yani. Ve yabancılaşmada sizin duygularınıza karşı kişinin duyarsızlaşması vardır. Artık duygusal olarak sizi dinlemez, size destek vermez, sizi önemsemez. Bu duygusal kopukluk zamanla fiziksel alana da yansır. Yani ne demek istiyorum? Zamanla cinsel birliktelikler azalır, birlikte geçirilen, yan yana geçirilen zamanlar kısalır. Kişi işte daha çok arkadaşlarıyla zaman geçirmek ister, dostlarıyla ya da hobileriyle uğraşmak ister. Siz vakit geçirmek istediğiniz zaman ise şöyle şeyler söyler. Ben yoğunum, yorgunum, işte şu an kendimi iyi hissetmiyorum, müsait değilim gibisinden sürekli bir bahaneler üretir. Size karşı olan işte saygı, sevgi, sadakat gün geçtikçe zayıflar. Kısacası size karşı olan bağını hem duygusal hem de fiziksel olarak gevşetir. Yani her şeyinize yabancılaşır. Evet, geldik 7. işarete. Aslında 7. işareti verecektim. Hani aklımda bir şey vardı. Ancak düşündüm ki hayatın içerisinde aslında bu 7 tane işaretten çok daha fazlası var. Aldatma davranışı olarak söylüyorum bunu. Sizin de çevrenizde yaşadığınız, gözlemlediğiniz veya duyduğunuz işte bu tür davranışlar olabilir. O yüzden 7 taneyle kısıtlamak istemedim ve çok daha fazlasını sizin baktığınız bakış açısıyla insanların görmesi için şöyle bir kalıp oluşturmak istedim. Şunu şunu yapan insan kesin aldatıyordur şeklinde bir yorum yazabilirsiniz. Bu dediğim gibi sizin baktığınız açıdan başka insanların da bakmasına fayda sağlayacaktır. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bu dakikaya kadar kıymetli vaktinizi ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu saatten sonraki çekeceğim hiçbir videoda da kıymetli vaktinizi almayacağımı, çalmayacağımı bilmenizi isterim. Hepinize mutlu ilişkiler, mutlu evlilikler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.